Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alez zalimin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Muhammedin, Seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihablillahi cemi'an ve la teferragu. Sadakallahul azim. Kardeşlerim, İslam yeryüzünde yaşayan tüm insanlığın huzur, mutluluk, barış içerisinde birbirine saygı, sevgi ve sadakat içerisinde yaşasınlar diye Cenab-ı Hakk'ın insanlığa gönderdiği dindir. Yegane dindir. Tek dindir. İnne dîne indallâhil İslam. Ayeti kerimesinden bunu anlıyoruz. Allah indinde din İslam'dır. Hazreti Adem aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselama kadar bütün peygamberler İslam'ı tebliğ etmek için görevlendirilmişlerdir. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. Ve şunu da Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bizlere öğretmiştir. İslam'ın dışında din edinen kimseden o din kabul olunmayacaktır. O açıdan yeryüzüne gönderilen hak din, tek din, Allah'ın gönderdiği tek din İslam'dır.
Hazreti Adem İslam peygamberidir. Hazreti Nuh İslam peygamberidir. Hazreti İbrahim İslam peygamberidir. Hazreti Musa İslam peygamberidir. Hazreti İsa İslam peygamberidir. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçsin geçmesin, Rabbimizin gönderdiği bütün peygamberler İslam peygamberidir. İslam da yeryüzüne gönderilen en büyük nimettir. Ne mutlu bizlere ki o nimete sahip olmak bizlere nasip olmuş. Size birisi sorsa, dese ki size verilen en büyük nimet nedir? Hamd etmeni gerektiren en büyük nimet nedir? Ey Ahmet, Mehmet, ey Ayşe, Fatma, ey erkekler, kadınlar, ey Müslümanlar, yeryüzünde Allah'ın size nasip etmiş olduğu en büyük nimet nedir diye size birisi sorsa, cevabınız ne olacak biliyor musun? İslam. Müslüman olmuş olmaklığım. Benim Müslüman olmam Allah'ın bana verdiği en büyük nimettir. Cevabımız bu olacak. İşte bunun için İslam'ı yeryüzünde duymayan kulaklara duymak için, duyurmak için, görmeyen gözlere göstermek için, anlamayan kalplere anlatmak için gönderilen bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Hazreti Adem Aleyhisselam'a salat selam olsun. Hazreti Nuh Aleyhisselam'a salat ve selam olsun. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a salat ve selam olsun. Rabbimiz Peygamber Efendimiz'e şöyle buyuruyor. Kul mâ ya'ba'u bikum Rabbi levlâ duâukum. De ki, dualarınız olmasaydı Rabbim size ne diye değer versin ki? Evet, bunun için dua çok önemli. Gelin burada tıpkı Arafat'taki gibi, tıpkı Nur Dağı'ndaki gibi, Cudi ve Nur Dağı'nı kardeş kabul ederek, Arafat'ı ve Cudi'yi kardeş kabul ederek bir dua yapalım ve öyle bir amin diyelim ki seslerimizi duyan bütün mahlukat ve göklerdeki melekler dualarımıza iştirak etsinler. Aminlerimiz göğe yükselsin inşallah. Buyurun amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Va'fanna ya kerim. Va'fanna ya rahim. Vaghfir lena zunubena ve zunube âbâina bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Amin. İlahi ya Rabbi, ellerimizi senin rızan için açtık. Ey yerleri gökleri, bütün kainatı, kainattaki bütün mevcudatı, şu dağları, yerleri, gökleri, her yeri, kuşları, kurtları, hayvanları, hayvanatı, her şeyi yaratan Yüce Rabbimiz, Hazreti Nuh'un Rabbi enzilni münzelen mübareken, Rabbim beni mübarek bir beldeye indir diye tanımladığı ve senin ayeti kerimende mübarek bir yer olduğu bize tanıtılan şu Cudi'de ellerimizi kaldırdık. Dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Azimüşşan'dan hasıl olan sevabı evvelen bizzat hulasa-i kainat, iki cihan serveri, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, gözlerimizin nuru, kalplerimizin süruru, bütün peygamberlerin en şereflisi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek, münevver, mutahhar, aziz ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Hazreti Adem'den itibaren bütün peygamberlerin ve özellikle şu anda sefinesinin, gemisinin durduğu yer olan Cudi'de bulunduğumuz Hazreti Nuh peygamberimizin ruhuna hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi.
Bütün peygamberlerimizin yolundan bizleri ayırma ya Rabbi. Neslimizi ayırma ya Rabbi. Zürriyetimizi ayırma ya Rabbi. Kıyamete kadar bu topraklarda, Anadolu'da, İslam'ın hakim olduğu her yerde şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli mısralarında dile getirildiği gibi ebediyen ezanların inlemesini nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا buyuruyorsun. Hepiniz Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Tefrikaya düşmeyin. Bölünüp parçalanmayın buyuruyorsun ya Rabbi. Bu ayeti kerimenin emrine icabet etmeyi bizlere, bütün kardeşlerimize, bütün vatandaşlarımıza, milletimize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Ayrılıktan, bölünmüşlükten, birbirimize hasetlik, fesatlık yapmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen Rahmansın, sen Rahimsin, sen Rezzaksın, sen Cebbarsın. Bütün nimetlerin sahibisin. Allah'ın nimetlerini saymakla bitiremezsin buyuruyorsun. İlahi ya Rabbi, nimetlerinden bizleri mahrum bırakma ya Rabbi. Yağmur nimetini bizlere nasip eyle. Topraklarımız yağmurlarına kavuşsun ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, topraklarımızı bereketlendir ya Rabbi. Aç açıkta insanımız kalmasın ya Rabbi. Sen Rezzaksın. Bütün topraklarımızı bereketlendir ve bereketinle hepimiz bu toprakların bereketinden hepimizin istifade etmemizi ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizleri her türlü afetlerden, felaketlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Şu anda ülkemizin çeşitli noktalarında ciğerlerimiz yanıyor adeta, ormanlarımız yanıyor. İlahi ya Rabbi, sana dua ediyoruz. Ve hu ala kulli şeyin kadir. Senin her şeye gücün yeter.
İlahi ya Rabbi, nasıl Hazreti İbrahim ey ateş sön diye senin iradenle, senin gücünle, senin kuvvetinle Hazreti İbrahim'in içine atıldığı ateşi nasıl söndürdüysen, Ya Rabbi sana dua ediyoruz. Ciğerlerimiz, Anadolu'nun, vatanımızın ciğerleri olan ormanlarımızın sönmesi için senin kudretine, senin kuvvetine, senin gücüne inanıyoruz. Yangınların bir an önce sönmesini, söndürmemizi nasip eyle ya Rabbi. Nasip eyle ya Rabbi. Bol bol yağmurlarını gönder ya Rabbi. Yağmurlarınla hem yangınlar sönsün, hem topraklarımız bereketlensin ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şuraya uzaktan yakından toplanan, el açmış sana dua eden şuradaki kulların var. Onların kalplerinde, onların gönüllerinde nice arzuları var, nice niyetleri var. Onların arzularına, onların niyetlerine göre dualarını kabul eyle ya Rabbi. Çocuklarına, gençlerine sırat-ı müstakimde daim olmayı nasip eyle ya Rabbi. Her türlü kötülüklerden, şerlerden, senin yolunun dışındaki, sırat-ı müstakimin dışındaki, peygamberlerin yolunun dışındaki, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın yolunun dışındaki yollara gitmelerinden onları muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Şurada yaptığımız duamızı Arafat'taki duamıza ilhak eyle. Kabe-i Muazzama'daki duamıza ilhak eyle. Ravza-i Mutahhara'daki duamıza ilhak eyle. Cebel-i Nur'daki duamıza ilhak eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için bu merasimin düzenlenmesinde büyük emeği olan Sayın Valimizin, Sayın Belediye Başkanımızın, Sayın Milletvekilimizin, Sayın buradaki yetkililerimizin, muhtarımızın, bütün şuradaki kardeşlerimizin, bütün geçmişlerin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.